Kıbrıs'ın kuzeyinde kamuda taşeron olarak çalıştırılan binlerce emekçi var. Kamuda daimi olarak verilmesi gereken pek çok hizmet taşeron şirketleri ihale yoluyla devredilerek taşeron işçiler tarafından sağlanıyor. Hastanelerde, okullarda, belediyelerde, gümrük dairelerinde ve pek çok kamu kurumunda temizlik, güvenlik, yemek servisi ve benzeri pek çok hizmet taşeron şirketlerce çalıştırılan emekçiler tarafından veriliyor. Bu uygulama hem kamu kaynaklarının özel şirketlere peşkeş çekilmesine hem de çalıştırılan emekçilerin haklarının gasp edilmesine sebep oluyor. Devlet kamuda bu alanlara istihdam yapmak yerine ihale yoluyla bu hizmetleri taşeron şirketlere devrediyor. Bu hizmetler için kamu maliyesinden ayrılan kaynak önce özel şirketlerin kasasına giriyor. Daha sonra bu şirketler karlarını maksimize ettikten sonra kölelik ücreti olarak kalanı emekçilere veriliyor. Bu durum anayasaya da aykırı. Çünkü anayasa kamunun yürütmekte olduğu asıl ve sürekli hizmetlerin kamu görevlileri eliyle verilmesi gerektiğini söylüyor. İşçiler güvencesiz ve mutsuz çalıştırılıyorlar. Emekçiler özel sektörde yaygın olan pek çok hak gaspından payını düşeni alıyorlar. Taşeron işçilerin maaşları asgari ücretin altında ödeniyor. Hatta zaman zaman maaş almadan çalıştırılıyorlar. Sosyal sigorta yatırımları yapılmıyor. Yıllık izinleri iş yasasına göre değil, patronların keyfine göre belirleniyor. Toplu iş sözleşmesi ve sendikalaşma hakları gasp ediliyor. Taşeron işçiler fiili olarak kamuya ait iş yerlerinde kamu görevi yapmalarına rağmen işverenleri hiç görmedikleri özel şirketler. İşi yapan işçi, işi yaptıran ise devlet. Kamu maliyesinden kaynağı yaratan ve ödemeyi yapan ise yine devlet. O zaman taşeron şirketler neden araya giriyor? Taşeron şirketlerin kime ne faydası var? Emek sömürüsünün katmerlenmesi ve kamu kaynaklarının özel şirketlere peşkeş çekilmesi dışında hiçbir işe yaramayan kamuda taşeron işçiliğine derhal son verilmeli. Taşeron işçi olarak hizmet veren tüm emekçiler, temizlik, güvenlik, hademe ve benzeri derhal kadrolu kamu görevlisi olarak istihdam edilmelidir. Kamuda taşeronun son bulmasından zarar görecek olan tek kesim, hiçbir şey yapmadan çalışanların sırtından asalak gibi yaşayan özel şirketlerdir. Bu uygulamanın son bulmasından kamu maliyesi faydalanır, emekçiler faydalanır, kamudan hizmet alanlar faydalanır. Daimi nitelikteki kamu hizmetlerinde ihale olmaz. Kadro lütuf değil, haktır.